Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Bugün 8 Eylül 2024. Çiftliğimizdeki siyah incirimiz bu sene çok iyi ürün verdi. Yine ağacımızın küçük olmasına rağmen gördüğünüz gibi tabii birkaç kez mahsul topladık. İncir aynı anda olgunlaşıp da hasat edilen bir ağaç değil, meyve değil. Ağaç sürgün yaptıkça uçlarından yeni meyveler vermekte. Dolayısıyla da olgunlaşma süresi aynı olmamaktadır. Bu sene beyaz incir çok fazla döküldü. Fakat siyah incirde herhangi bir dökülme olmadı. Bu ağaç neredeyse 6 senelik falan. 5 sene kurudu, yeniden yeşerdi. Kurudu, yeniden yeşerdi ve ilk kez geçen seneyle bu sene kuruma olmadı. Bu sene de güzel meyve verdi. Birkaç kez de hasat yaptık. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.